Ne oldu Emine, niye ağlıyorsun kızım?
Parmağım kanadı.
Bakayım. Aa, evet gerçekten kanamış. Ay, nasıl kestin?
Aynı yaptım, kesildi.
Ha, dur bantlayalım şimdi. Bantlayalım. Arkadaşlar Emine elini kesmiş. Bekle kızım. Dur ben bant getireyim, tamam mı?
Tamam.
Dur bantlayalım elini. Şu bandı bir açayım. Bir daha eline böyle kesici aletleri alma, tamam mı?
Tamam.
Bak elini kesmişsin. Evet arkadaşlar, siz de böyle annenizin izin vermediği kesici aletleri elinize almayın. Bak bantlayayım şöyle bir yapabildiğim kadar. Birazdan da düzeltiriz onu.
Tamam.
Tamam mı? Acısı da geçti mi birazcık?
Evet.
Dur bir tane daha yapıştıralım. Bekle kızım. Tamam getir bakalım. Bak. Ben sana hep diyorum ki kızım tehlikeli işlerle uğraşma. Sen uğraşıyorsun, bak elini kestin. Bir daha yapma, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Üzülme, geçer birazdan.
Tamam.
Evet arkadaşlar, siz de annenizin babanızın istemediği şeyleri yapmayın. Çünkü büyükler her zaman daha iyisini bilir. Böyle elinizi kesersiniz, bir yerinizi kesersiniz. Bıçak kesici aletlere kesinlikle ellemeyin. Tamam mı arkadaşlar? Hadi hoşça kalın.